Ben de inanmazdım gözümle görmeseydim. Aradım hemen. Telefonu kapalıydı. Yani senin anlayacağın ulaşamadım. Tamam Serkan, tamam. Seninle iki dakikadan fazla uzun konuşulmuyor zaten. Ciddi olamıyorsun. Şerife Hanım, bir kahve alırım. Yarın akşam. Ya biliyorsun sosyalleşmeyi pek fazla sevmiyorum ben. Tamam Serkan, tamam. Tamam konuşuruz. Yarın sergide görüşürüz.
Ya seni yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Dur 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 dur. Gel buraya gel bak düşmeden sakın. Gel buraya. Seni yakalayacağım, seni yakalayacağım, seni yakalayacağım.
Gitti güzelim kahve.
Aysun korkma, kaza oldu bir tanem, tamam mı? Ya kusura bakma, özür dileriz biz.
Bunca işimin gücümün arasında.
Ee, ben yapayım kahveyi. Nereye götürecek götürürüm ben, sen işinden olma.
Bahçeye küçük bey istemişti. E yapıver madem yenisini, ben de şuraları temizleyeyim.
Aysun sen e, hadi git arka bahçede oyna. Ben işlerimi halledip geliyorum, tamam mı? Tamam. Hadi koş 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 koş. Buyurun kahveniz.
Zeynep.
Onur.
Hep böyle olalım be Zeynep. Hep böyle mutlu. Yan yana. Sonsuza kadar.
Daha önce nasıl oldu da karşılaşmadık seninle ya? Demek artık burada kalacaksınız. Seni daha fazla göreceğim desene. Güne seni görerek başlayıp enerji depolayabilirim o zaman.
Ee, yok, biz burada kalıcı değiliz yani.
Seni akşam uzaktan öyle görünce
Beni mi? Gördün mü?
önce gözlerime inanamadım tabii. Sonra benim için geldiğini düşündüm.
Ben senin burada oturduğunu bilmiyordum bile.
Biliyorum. Şaka yapıyorum. Ama benim için gelmiş olsaydın beni çok mutlu ederdin, o ayrı. Onun ne işi vardı burada?
O kim?
O parktaki adam. Seni onun kamyonetine binerken gördüm.
Ahmet. O bizi almaya geldi.
Sizi? Yalnız değildiniz yani ha?
Kardeşlerim de vardı.
Aranız gayet iyi galiba bu Ahmet'le.
İyidir. Yani arada böyle birbirimize çıkışırız, tartışırız ama Ahmet gerçekten iyi bir insan. O gün parkta neden öyle celallendi, parladı hiç anlamadım zaten.
Ben anladım. Neyse, iş teklifimi düşündün mü?
Düşünmedim. Bir başkasının torpiliyle işe girmiş olmak istemiyorum çünkü.
Lütfen, lütfen böyle düşünmeni istemiyorum. Lütfen.
Pardon.
Zeynep seni görmem lazım. Geliyorum, yoldayım.
Ben artık gitsem iyi olacak. Siz de tutmayın. İşinize gücünüze bakın.
Zeynep.
Geldim hala.
Tamam. Ee, ama iş teklifimi iyice düşün. Zaten akşam bol bol görüşeceğiz değil mi? Hı? Uzun uzun konuşuruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bana bak. Sen nereden tanıyorsun Onur Bey'i?
Şirkete gittiğimde tanışmıştık.
İş falan diyor. Ne iş?
Ben bayideki işten çıktım ya. O da bana iş teklif etti şirkette. Ondan bahsediyorduk.
Kabul etmeyeceksin herhalde değil mi?
Neyden bahsettiğini tahmin edebiliyorum hala.
Bana bak. Annen o şirkette çalışıyor. Allah korusun her şey ortaya çıkabilir. Hem sana ne yaptıracaklar orada be? Çay getir, götür, kahve yap. Anneni riske etmeye değer mi?
Kabul etmedim zaten hala, etmeyeceğim. Merak etme.
Bunlar da ana kız vallahi şirketi ele geçirecekler ha, tutmasam. Bu da az yere bakan yürek yakan değil. Aynı anası. Ama Onur bizim. Emel'in. Onu sana yar etmem.
Ne yapıyorsun oğlum? Kız evinde misafir. Oturabilir miyim?
Ev senin evin. Bu da senin havuzun. Yani benden izin mi alacaksın?
O zaman bunu evet olarak alıyorum. Hı? Eşeklik ettim.
Yani eşeklik demeyelim de. Hoş olmadı.
Ya ne bileyim. Sana öyle bağırırken görünce, sana hesap sorarken görünce dayanamadım. Kendimden geçtim. Normalde böyle tepkiler veren bir adam değilim.
Normalde Ahmet de öyle parkta gördüğün gibi tepkiler veren bir adam değil. Erkekleri anlamak zor galiba.
Yapma Zeynep. Zor mu? Parkta neden delirdiğini anlamak bu kadar zor değil. Ahmet sana aşık. Peki ya sen? Sen ne hissediyorsun Ahmet'e?
Bilmiyorum. Ben daha önce ben böyle bir şeyi hiç sorgulamadım kendime. Ama bildiğim bir şey var, o da Ahmet'in gerçekten benim hayatımda çok büyük bir yer kapladığı. Ahmet'in pırlanta gibi bir kalbi var Onur. Neyse ben artık gideyim. Evdekiler bekler beni. İyi geceler.
İyi geceler.
Kız.
Ay.
Zeynep, ne işin var senin Onur Bey'in yanında?
Hava almaya çıktım dışarı. Karşılaştık öyle.
Öyle sıkı fıkı olmalar falan. Dikkat et. Annenin de bizim de başımızı yakma.
Niye yansın canım başımız?
Annenin yalanı ortaya çıkarsa görürsün niyesini. İş mi teklif etti sana? Annem anlattı.
Evet.
Sakın kabul falan edeyim deme ha.
Emel, ben senden akıl alacak değilim. Ayrıca benim de işe ihtiyacım var ve bunu sen çok iyi biliyorsun.
Tamam. Ben sana iş bulurum. Bak yarın haber veririm, tamam mı? Hadi gel. Çay içip yatarız.
Ben çay falan içmek istemiyorum. Ya hadi gel.
Ee, nasıl buldun sergiyi?
Biraz sıkıcı. Gördük işte resimleri, gitsek mi ha?
Ya soyut bunlar, sıkılman normal.
Ha soyut bunlar. Sen sanki çok bayılıyorsun soyut resimlere. Ayrıca kardeşim bu eziyeti tek başına çekmemek için beni çağırman büyük bir arkadaşlık örneği. Çok teşekkür ederim kardeşim.
<laughs> Allah Allah. Ya oğlum zaten senin olayın bu değil mi? Ha? İşte sergi, açılış, davet filan. Bak birazdan iş adamlarıyla dolar burası ha.
Ben de onu diyorum zaten. Kusacağım iş adamı görmekten. Sen de beni tam yerine getiriyorsun.
Amma mızmızlandın be Onur. Oğlum baksana etrafta bir sürü güzel kız var ya. Biraz bak da gözün gönlün açılsın.
Yok kardeşim ben almayayım.
Ha anladım. Şu mesele. Kalbini çaldığın kız. Ya kolyesini diyorum işte be oğlum. Hani sen de unutmuştu ya. Neydi o kızın adı ya? Hatta geçen bizim evde davette gördüm filan da dedin.
Kanepe al.
Zeynep.
Ha Zeynep. Adı Zeynep mi? Ne oldu oğlum ya? Dondun kaldın.
Zeynep işte.
Zeynep.
Hayır. Şey ben...
Sen ne beceriksiz şeysin be. Şu yaptığına bak.
Ben... Ben çok özür dilerim. Gerçekten istemeden oldu.
Git gözüm görmesin seni. Organizasyon şirketini de arayıp kovduracağım seni. Ben böyle kepazelik görmedim ya.
Ayağım takıldı gerçekten, kusura bakmayın. Ya toparlayacağım ben şimdi buraları.
Hala konuşuyor. Kapa çeneni.
Zeynep. Zeynep iyi misin?
Ben iyiyim de tablo değil.
Tamam. Beyefendi, ben bu tabloyu satın alıyorum.
Ama artık zarar gördü.
O benim problemim. Siz de lütfen şirkete uğrayın. Ödemeyi orada yapsınlar, tamam mı? Ayrıca ne kadar hoşgörüsüz bir insan olduğunuzu da bütün çevreme yayacağımı bilin. Tamam? Zeynep gidiyoruz, yürü. Kardeşim kolay gelsin.
Eyvallah.
Sana kızgınım.
Haklısın. Benim yüzümden boş yere masrafa girdin o kadar.
Hayır o yüzden değil. Ya sana ben burada iş teklif ediyorum. Sen başka başka işler kovalıyorsun ya. Hayır nedir bu inadın ya?
Ayaklarımın üstünde durmaya çalışıyorum.
E çalış. Ya sana çalışma diyen yok. Ama burada koskoca şirket varken sen niye başka yerlere gidiyorsun? Hayır niye diretiyorsun?
Ya üstüme gelme Onur.
Gelirim ya. Gelirim. Sen de sözümü dinle o zaman benim.
Ben senin sözünü dinlemek zorunda mıyım ya?
Evet zorundasın. Bundan sonra öyle, tamam mı? Ben ne dersem o.
Ne gülüyorsun?
Farkında mısın? Biraz evvel ilk kavgamızı ettin değil mi?
Yani?
Yani biraz daha fazla yakınlaşmadık mı sence?
Nereye gidiyoruz şu anda?
Gidince görürsün.
Ya gelmek istemezsen?
Allah Allah. Gelmek zorundasın efendim. Bundan sonra öyle. Ben ne dersem o. O kadar. Öyle.
Kaç taneler ya? Çok güzeller.
Bak şu beyaz olan Boşnak şampiyonunun yavrusu.
Ay beyaz olan çok güzelmiş ya. Uf, şunlara bak ya. Ben daha önce hiç atları bu kadar yakından görmedim biliyor musun?
Beğenmene sevindim. Atlar öyle iyi gelir insanlara. Bu arada sana küçük bir sürprizim daha var.
Nasıl yani?
Seni biriyle tanıştıracağım. Hazır mısın?
Nasıl?
Çok kıymet verdiğim biri. Gel. Evet. Seninle tanıştıracağım dostum burada. Bu eski Balkan şampiyonu Fırtına. Fırtına. Bu da Zeynep.
Merhaba Fırtına, <laughs> memnun oldum ya. Sen çok güzel bir şeysin.
Biraz yaşlandı ama hala rakiplerini estirir vallahi.
Sen hep ata biniyor musun böyle?
Çocukluğumdan beri.
Ne güzel. Ben de çok isterdim biliyor musun?
Hmm, öyle mi?
Buyurun. Teşekkür ederiz.
Bunlar ne için?
E çok isterdim demedin mi?
Ya sen ne ara yaptırıyorsun bunları? Ne ara getirttin ya?
Seni şaşırtmak hoşuma gidiyor. Sen böyle kocaman gülüyorsun. Zaman duruyor sanki. Neyse tut bakalım şunu.
Tuttum. Allah.
Evet. Şu galiba sana göre. Hı?